Evi ey. Sever vatanlar bir Johnny, hazırlarız lan esardan Tony. Kasaptan konuş konuşma trip hasımlar biat kirazlık trip ey. Adım keskin, sen kimdensin? Allah vermiş daha çok versin. Yaptık icraat oldan teslim, çocukluktan gayri resmi. Ey Johnny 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 Johnny. Ey Johnny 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 Johnny. Ey. Bahtsız dostlar rahatsız. Elbet bir gün Batuhan kansız. Oynar her gün daha sık. Gelecek, gelecek, elimizi öpecek. Ey kaçışı hiç olamaz, ey haracını verecek. Mahalleden geçerken önümüzde eğilecek. Hasımcılık güdecek, bok yoluna gidecek. Beni çek, beni çek, boş muhabbetiniz dursun ey. Lan anam avradım olsun, siktim kahpelerini verdim pozu. Yapacağız da, he, bir şamar iki söz kapanır konu. Abi ne der biat yutarım onu. Fark etmiyor inan amına kodum. Ey Johnny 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 Johnny. Ey Johnny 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 Johnny. Ey Johnny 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 Johnny. Johnny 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 Johnny. Ey. Johnny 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 ey.